Ya bırak! Ya bıraksana! Ya bırak!
Ee, gel buraya. Sana yemeğime tükürmek neymiş göstereceğim.
Bıraksana saçımı! Aa!
Fırat, lütfen halledebildim de.
En fazla üç gün öne çekebildik Elif.
Fırat, Güneş orada yalnız, korkuyor. Yani sonucu ne olursa olsun onu bir an önce oradan çıkarmamız lazım.
Bak merak etme, tamam mı? Güneş üstesinden gelecektir. O gördüğüm en güçlü çocuk. O halledecektir.
Sen bu küçücük boyunla.
Oo, çok korktuk gerçekten.
Şuraya çekil yoksa dayağımı yersin. Ah!
Sen de iyice kaşınmaya başladın.
Ne oldu? Çöp banyosunu beğendiniz mi?
Ne oluyor orada?
Kaç!
Güneş, Melek. Ne oluyor burada kızım? Bu ne hal?
Bakabilir miyim? Çok güzelmiş. Birkaç parçası eksik ama ben bakarım bahçeye. Belki buluruz. Güneş, ben çok özür dilerim yaptıklarım için. Çikolata sever misin? Ben çok severim. Bitmesin diye azar azar yerim. Oturun.
Bakabilir miyim? Annem ve babam mı?
Ben annemle babamı hiç tanımadım.
Benim annem ve babam var ama çok fakirler. Durumumuz düzelince seni alacağız dediler. Ama almadılar hala.
Benim annemle babam boşandıktan sonra başka bir adamla evlendi. O adam da beni istemeyince annem de beni buraya gönderdi. Önceleri geliyorlardı ama şimdi hiç gelmiyorlar. Hep geleceğiz diyorlar ama hiç gelmiyorlar. Bizi buradan kimse almayacak.
Hadi çocuklar, ışıklar kapanıyor. Doğru yataklara.
Üzülme. Alışırsın.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.